Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Hepinizin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun. Nice yıllara sağlık, esenlik ve mutluluk içerisinde hepiniz ailenizle beraber kavuşursunuz inşallah. Sevgili kardeşlerim, her şeyden önce şunu söylemeliyim. Piyasamıza yepyeni bir e, dijital bir platform giriyor. Sadece tesbih ile ilgili olarak e, sizlere hizmet verecek olan, e, ustaların tesbihlerini almak isteyen müşterilere aracılık edecek olan bir platform. Habbehane nokta com. Şükrü kardeşimizin hazırladığı e, ve kendisi adına hiçbir e, kar amacı gütmediği e, bir e, dijital bir pro, e, program. E, bundan çok yararlanacağınızı, hepinize çok faydası olacağını e, tahmin ediyorum. Yeni bir çığır açacak, yeni bir hava getirecek, tesbih piyasasının ihtiyacı olan güveni her şeyden önce tesis edecek ve sizleri uluslararası anlamda, international anlamında sizleri e, dünyayla kucaklaştırmaya, e, buluşturmaya e, yarayacak bir platform bu platform. Bunun e, kıymetini bilin, ilgilenin. Tekrar söylüyorum, habbehane nokta com. Sevgili kardeşlerim, e, bu bayram gününde size bayram tadında muhabbetler açmak isterim aslında. E, ama konuşmalarımın başında hep söylüyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz diyorum. Bu bir sohbet e, penceresi. Bu platform bir sohbet etme platformu. Burada ben sizinle birikimlerimi paylaşıyorum, anılarımı paylaşıyorum. Edindiğim tecrübeleri, gördüklerimi size aksettirebileceğim kadarını aksettirmeye çalışıyorum. Başlangıçta e, bunu e, yazayım da öyle sizlere okuyayım diye e, düşünüyordum. Ama bunun e, biraz e, zor olacağını, e, belki e, bu şekilde irticalen konuşmanın daha faydalı olacağını e, düşünerek e, yazarak konuşmaktan vazgeçtim. Sevgili kardeşlerim, e, neticede ben e, buradan hiç kimseyi size övmüyorum. Ben buradan size hiç kimseyi önermiyorum. Ben size şu ustada, ustayı e, öneriyorum, buna e, tesbih yaptırın demiyorum. Ben size herhangi bir malzemeyi önermiyorum. Ben size hiçbir şekilde e, bu platformdan E, bir tavsiyede bulunmuyorum. Burası benim sizinle bir sohbet pencerem. E, bazı arkadaşlar herhalde yanlış anlıyorlar. E, beni ustaların kaç paraya tesbih yaptıkları, kaça sattıkları, aldıkları bunlar beni ilgilendirmiyor sevgili kardeşlerim. Ben meselenin bu tarafında değilim. Ben gördüğüm, bildiğim, tanıdığım ustaların yeteneklerini size anlatıyorum. Onlarla aramdaki pekişmiş olan arkadaşlıklardan kaynaklanan anılardan herhangi birini size çıkarıyorum, gösteriyorum. Bu böyle bir platform burası. Burayı böyle değerlendirin. Kimseyi övmek, kimseyi yermek, kimseyi başkalaştırmak ya da ötekileştirmek gibi benim bir amacım yok. Olamaz da zaten. Hep söylüyorum, hepsi arkadaşım diyorum benim. Şimdi sevgili kardeşlerim, mesela size e, bir e, prototip, bir e, sevgili bir kardeşimizi anlatayım. Aslında oğlum yaşında. Lütfü Bülbül'ün oğlu BAHRİ BÜLBÜL. E, siz ismen de tanıyor olabilirsiniz kendisini. E, yakinen arkadaşlığınız, alışverişiniz de olabilir. Hepsi mümkün. Ama e, bir de Bahri Bülbül'ü e, ben anlatayım size. Anılarımız var, hatıralarımız var Bahri Bülbül'le. BAHRİ BÜLBÜL e, çocuklarımdan herhalde en küçüğünün e, yaşıtında birisi. Lütfü'nün de e, herhalde küçük oğlu. Üstü, bir üstü e, kız e, çocuğu var Lütfü'nün. Şimdi Lütfü'nün bu oğlu on dokuz yirmi yaşlarında iken, belki on sekiz, ben Cem'e tesbih yaptırıyordum. Çok malzemem vardı ve o dönemde Ankara'da e, bağ lafı bilinir ama bağ malzemesi bilinmezdi ve ben de bağlarımı en güzel Cem yapar e, düşüncesiyle Cem'e yaptırtıyordum ve e, orada tesbihleri oluşturuyorduk ve anında da satılıyordu bu tesbihler. Size anlattığım dönem iki bin, iki bin bir, iki bin iki. Şimdi sevgili kardeşlerim, e, Bahri de e, civan bir delikanlıydı o esnada. E, gelirdi giderdi, bana karşı çok sevgili, saygılı, hürmetli. Necmettin amca der, e, bir daha başka bir yere koymaz. O kadar hürmetliydi ve sıkıntısı vardı. Sıkıntısı şuydu. Güzel tesbih yapabildiğini düşünüyordu. Kendisine imkan verilirse e, malzemeleri en harikulade şekilde işleyebileceğini düşünüyordu. Ama bir türlü ona bu fırsat verilmiyordu.
Ve ben de e, bunu gördüm. E, çocuğu teşvik etmeye çalışıyorum ama Bahri küsmüş. Diyor ki bırakacağım ben bu mesleği abi, ilgilenmeyeceğim ben bu işle, ben kendi yoluma bakacağım falan diyordu. Ben de sürekli olarak söylüyordum. Diyordum ki Bahri küsme, yapma. Gel sen benim malzemelerden e, Cem'in yapmadığı daha e, düşük şeyleri, milimleri sana verelim, sen yap bunları diyordum. Ve Bahri benim altı yedi milim kalınlıklarda olan bağlarımı, efendime söyleyeyim e, balık dişinden e, olan parçaları Bahri geceleri e, evinde yapıyordu ve e, çok mutlu olarak e, bunları bana yetiştirmeye, getirmeye, göstermeye bayılıyordu. Ben anlatamam size, o kadar harikulade bir e, durumdu ki bu. Birisini teşvik ediyorsunuz, birisini hazırlıyorsunuz hayata e, ve o da e, kendini kanıtlamak istiyor. Yani yapabildiğini göstermek istiyor. Bir taraftan amcası İhsan, e, öteki taraftan e, Sinan onunla uğraşıyor. E, ve e, bu arada da Bahri de kendini kanıtlamak istiyor. İşte böyle bir ortamda Bahri ilk filizlerini verdi. E, Bahri e, sağlam bir e, şeydi, e, filizdi ve tutacak bir e, tohumdu. Onu toprağa verdik. Bugün sizlerin hepinizin namütenayi e, tesbihlerinizi yapabilen bir arkadaşımız. Değil mi? E, teşvik edenlerden birisiyim. Ona e, bağı nasıl şişirilir gösterdim. Ona e, mengeneyi verdik. Evde e, kendi imkanlarıyla bağları şişiriyordu, hazırlıyordu, tesbihleri yapıyordu, getiriyordu. Ve ben bakıyordum, gayet hoşuma gidiyordu. E, ve e, mutlu oluyordum kendi adıma. Sonra Bahri asker oldu. Bahri'nin askerliğiyle benim küçük oğlumun askerliği aynı dönemde. Hiç de unutmuyorum. Küçük oğlumu e, Diyarbakır'da ziyarete gittiğim esnada e, o askeriyenin e, kaldırımlarından yürüdüğüm esnada Bahri de telefon açmış ve beni aramıştı. Demek ki beni önemsiyor. Beni önemsediği için arıyor. E, asker ocağından arıyor. Sevgili kardeşlerim, Bahri askerliği bitirdi. Ondan sonra da e, geldi babasıyla beraber Ulus'ta e, bir e, atölye açtı. Ve bir gün rahmetli Mehmet abimle beraber yolumuz düştü Bahri'nin e, dükkanına. Bahri'nin atölyesinde Bahri'nin tesbihlerini e, görmeye gittik. Bahri ama artık nerede o eski Bahri? Bahri e, Almış başını gitmiş. Bahri'nin bahçesinden bir su geçmiş, bir derya. Bir e, efendime söyleyeyim güneş gelmiş, e, onu bezemiş, büyütmüş, yeşillendirmiş. Artık e, Bahri meyve veren güzel bir ağaç haline gelmiş. Bahri'yi anlatıyorum size. Bir insan bu. Bir tesbih ustası bu. Gayet güzel imamelere pırlantalar çakmış, zümrütler çakmış. Efendime söyleyeyim e, güzel ölçüler. Bakıyorsunuz tesbihe, mikron dahi arasında fark bulamıyorsunuz tanelerin. O kadar özenle bez, e, bezenerek yapmış. O kadar kendisini ona e, e, kanalize ederek o tesbihleri oluşturmuş. Ve e, bunu gördüğüm zaman e, inanır, inanır mısınız? Başım bulutlara değecek kadar e, mutlu bir şekilde e, oradan ayrıldım. Kendi kendime dedim ki işte bakın, bir insanın hayata tutunmasına nasıl e, yardımcı olmuşum ve bu insan gelmiş bugün böyle bir usta olmuş. Bu anlattığım anekdotun üstünden herhalde neresinden baksanız iki bin dörtten bahsediyorsam hadi iki bin beş olsun, on beş yıl geçmiş üstüne. on beş yılda bugün Bahri hepinizin bildiği bir dünya çapında usta oldu. Sevgili kardeşlerim, e, bir de size e, Özcan Ata'dan bahsetmek isterim. Tabii siz Özcan Ata'yı da Özcan Ata olarak biliyorsunuz ama ben Özcan Ata'yı yaklaşık on beş senedir tanıyorum. Daha İznik'e taşınmamıştım. Ee, gelip gittiğim esnada Özcan'ı e, görüyor idim. Ee, Özcan, Abdullah Öner Usta'nın atölyesinden çıkmış bir numaralı e, tesbih ustasıdır. Torna ustasıdır. E, çok e, usta yetiştirdi Abdullah. Çok insan e, onun yanından ayrıldı ve atölyeci oldular hepsi. Atölye tipi binlerce tesbih yapıyorlar ama Özcan Ata sadece ve sadece tesbih yapıyor. Bir tesbih yapıyor. Tornada yapıyor tesbihi. Sulu e, torna makinesi kullanmıyor. Olabildiğince el işiyle elinin maharetini ortaya koyuyor. Ben Özcan'la bağı da şişirdim. Bağ nasıl şişirilir ilk gösterenlerden birisiyim. Ee, daha sonra o aldı başını gitti, bağı çok daha güzel şişirir hale geldi. Ve e, çok nefis tesbihlerini gördüm.
Onunla kalmadı Özcan. Özcan aldı başını gitti, dünya çapında bir sanatçı oldu. Bugün yaptığı tesbihler aranılan tesbihler. E, farklı bir şekilde tesbihi gönderdiği yerden deniyor ki bu tesbih senin tesbihin denir. Artık o kadar Özcan'ın tesbihlerinin tanelerinin ayırdına insanlar varabiliyorlar. İmameleri o kadar seçici ve o kadar herkes tarafından anlaşılabilir, tanınabilir imameler yapıyor e, ÖZCAN Ata. Ben Özcan'a daha önce de size söylemiştim. Aşağı yukarı bin civarında e, e, gergedan e, cembiye saplarından boncuk yaptırdım ve e, Çin'e götürdüm. Zarar ettiğimiz bir işti. Çok acayip de zarar etmiş hem de. E, bu durumu Özcan'a e, geldiğimde anlattım ve e, hiç unutmam. Abi ben üzerime düşen bir sorumluluk varsa yerine getiririm. Ben senin tek başına bu kadar büyük bir borcun altında ezilmene razı olmam. Neyse e, bize düşen ben de onu yaparım demiş birisi. Ben bunu başkalarından duymadım ama Özcan'dan duydum. Şimdi sevgili kardeşim, kardeşlerim, iki tane tip size anlattım. Neticede kısıtlı bir zaman içinde size bir video çekiyorum. Anlatabileceklerim de sınırlı. Başınızı ağrıtmak, bu bayram gününde fazla sizlerin vaktinizi de almak istemiyorum. Ama şunu size söylemem lazım. Sanatçı kimdir? Sanatçı topluma mal olmuş insandır. Sanatçı toplumun aynasıdır. Sanatçı topluma yön verir. Sanatçı yaptığı ürünle, sesiyle, müziğiyle, e, resmiyle, fotoğrafıyla, sanatçı yazdığı romanıyla, şiiriyle toplumu yansıtır. Sanat toplum içindir sevgili kardeşlerim. Sanat sanat için değildir. Sanat insan için de değildir. Sanat toplum içindir. Bir tane tesbih yaparsınız, bir bireyedir. O bireyden bin tane insanın elinde, elinden geç, e, gelip geçebilir o tesbih. Yani demek ki tesbih de toplum içindir. Ve sanatını icra eden insanlar toplumu topluma örnek olmalıdır. Toplumun önünde giden kişidir sanatçı. Haliyle, tavrıyla, duruşuyla, her şeyiyle ama her şeyiyle örnek bir insan olmalıdır sanatçı. Ki ona sanatçı denilebilsin. Toplum onu kendine örnek alsın. Aha bak işte böyle birisi olunmalı, şöyle birisi olunmalı denilmeli. Neden Orhan Baba'dır? Neden Müslim Baba'dır? Neden bu söylenir? Tabii ki kendi çocuklarının babaları. Ama toplumun babası olabilmek için işte o sanatçı kimliğini ortaya koymak, bir örnek olabilmek, o örnek olarak da toplumda tutunabilmek, yeşerebilmek lazım. Ancak bu insan e, sanatçıdır, e, sanatçı olarak adlandırılabilir. Sevgili kardeşlerim, bu bayram günü sizin kafanızı, başınızı daha fazla şişirmek istemiyorum.
Ee, videolarımı beğeniyorsanız lütfen paylaşınız. Ee, paylaşma butonuna basınız ve e, beğenilerinizi de beğeni butonuna e, basarak lütfen te, e, videoları beğeniniz. E, abone olunuz. Çünkü siz ne kadar çok abone olursanız ve e, beğenilerinizi ne kadar çok yaparsanız YouTube'un algoritmasında bu videolar sizden sonra seyretmeyen, hiçbir şekilde konuyla ilgisi olmayan insanlara o algoritma üzerinden sizin beğenilerinizi de göz önüne alarak sunacak YouTube. Dolayısıyla başkalarının da bilmeyenlerin de edinmesini, öğrenmesini ancak böyle sağlayabiliriz. Sevgili kardeşlerim, Allame ile sohbet bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.